Evet arkadaşlar. Çok şey oldu. Hey, atıyorum geri geliyor. Ve ben o zaman bunları nasıl atacağım? Çok zor o zaman. Ne yapabiliriz? Gidip inventörü doldursam anca yapabilirim. Tamam. Tamam. O zaman bu video öyle geçecek diyelim. Bu arada iki tane şey var. Blok redstone. Ay. Neden işte ona şey. Lapis. Aşırı fazla şeyimiz olmadı mı? Yani S bloktan buraya geldik. Bence bayağı geliştik. İnanılmaz fazla da şey çıkıyor bu arada. Yani şey ne denir hatırlayamadım ama. Hatırlayamıyorum ne dendiğini ona. He, loot. Bunu çok fazla hani. Evet, şimdi o kadar şeyin yok olmasını engelleyeceğiz. Gördüğünüz gibi inventeri tekte doldurduk. Ben şöyle bir göz atayım. Tek bir işe yarar şey yok şu anda. Ama ya şöyle yaparsam. Şimdi aklıma çok güzel bir şey geldi. Zırhlarım dahil her şeyi buraya koyacağım. Yani işe yarayan. Ben zırhımı çıkarıp buraya koyacağım. Çok mantıklı yani. Sonra da atlayacağım. Böylece seni tekte çözmüş olacağım. Evet, güneş ışığı hasarı. Umarım beni öldürmez güneş ışığı hasarı. Hani iskeletim ya artık. Bu videoda inventer sıkıntısını çözdük. Evet, şimdi size nasıl boş işe yaramayan eşyalardan kurtulur onu öğreteceğim. Atladık. Ve çok kısa sürdü değil mi? Şimdi gideceğim sandıktan onları alacağım. What? Ve papağanmış, okey. Buradan papağan. Merhaba köylü. Sen ileride şimdi işimize yarayacaksın. Yoksa orada takas yapmak için durmuyor yani. İşte hemen şunları alıyoruz.
Hatta şöyle yapayım. Bir tane daha var. Hatırlamıyorum o videoyu yükleyebildik mi ama hani şey burada obsidyen denemesi yapmıştık. Sanırım yükledik ya. Biraz burayı güzel yapmış ama ne yazık ki parçalamak zorundayız. Şimdi hemen şöyle. Hatta yok ya, bir tane yeter. Değil mi? O zaman şimdi hemen hatta neyse, önceki videoda onu yükleyemedim ne yazık ki birkaç teknik sıkıntı nedeniyle şey. Bu arada özür dilerim sesim tam gelmediği için. Hala çözmeye çalışıyoruz. Şimdi size hedefi anlatayım. İlk olarak burayı parçalayacağız. Rasana diyeceğimi hiç bilmiyorum. Ben çok zor. Neyse. Hemen burayı parçalayacağız. Toprak mıymış, şey miymiş yoksa granit. Granit bana göre aşırı gıcık. Uy! Hayır! Şiş. Hayır ya. İşte bu iş iyi değildi. Hem de hiç. Bakalım başka demir var mı? Varsa eğer rahatız, yoksa ah. Hadi ya demir. Bizim demir bloğu vardı o kadar yani hepsi yok olmuş olamaz değil mi? Son çok korkuyorum. Oradaki lav kovasını da kaybettik. Çok şık. Ne? Hayır. Demirimiz yok hiç. Çünkü şey mi gittik biz biraz önce? Şimdi taş lazım da onu bulamayacağım. Biraz önce olan olay bizim her şeyi değiştirecek. Neyse hemen taş bulayım. Halledebiliriz bence. Emin değilim ama. Şunu da alayım ne olur. Çok kötü oldu. Şunu da alacağız. Biraz da taş lazım. Ah be. Çok kötü oldu. Hemen bir tane üretim masası yapalım. Ne ayrıca? Merak ettim. Gelmedi.
Bunları kaybedemeyiz en azından. İşte o kötü oldu. Çok bir şey yoktu sayılır ama. Elimizde çok az demir kalmıştı. Bu sefer daha dikkatli olacağız. Depresyon olur. Acaba şuradan ocağı açar mıyım? Açılmıyormuş. Şuradan açarım. Evet, gerekli demire kavuştuk. Hemen sopa alacağız. Neyse hadi kurtulduk sayılır. Umarım artık bu arada hedefi dediğim gibi hani daha önce de demiştim, göremiyorum. Çok lezzetli. Kaç tane acaba? 5000 mi? Sadece tahmin. Şimdi çubuk yok. Neyse yaparız, çok zor değil. Alacağını düşün yani. Senin yapacağın çok zor değil. Zaten şey de aslında orada çok rahat yer kapladığından yapacağız. Evet. Bunları da ayırıyoruz ilerisi için. Şimdi yapabileceğimiz tek şey birkaç tane demir bloğunu rastlarız. Ama dediğim gibi çok fazla hedefimiz vardı ama durum böyleyken bir şey yapamayız. İşte ise odunumuz var bu sefer. Öncekinde komple aha! Çok güzel oldu işte bu. Demir bloğu. Geldi değil mi o? Geldi o. Kaçarım elimdekilerini elini bilmiyorum. Mecbur demir arayacağız. Blok. Kötü oldu ya bu. Şimdi mecbur yapabileceğimiz tek şey olarak. Bu ne?
Yalnız hala elmas yok he. Şaka mı bu demeye başladım. Zümrüt buluğu bile geldi. Yuh. Artık doğada kendinden bulunmayan şeyler de bu arada çok fazla çıkmaya başladı. Çok fazla da denmez, hatta aşırı fazla. Gidin ya, çok fazla mob var. Mobların hepsini yok edeceğim. Sonra rahatlayacağım. Odun çıkıyor. Bir de odun çıkmasa çok güzel olur. Zaten bayağı bir güzel var. Demir çıksın diye bekliyorum burada. 9 demir zor çıkıyor. Yalnız biliyorum izlemekten sıkılacağınızı ama yapmak zorundayız yani. Bunu yükleyeceğim artık, çok fazla şey yaptık ama isterseniz hatta evet ya, son video çekmeden önce birazcık kendim kazıyım, bunları gelişeyim. Hatta isterseniz şimdi bitirelim yayını. Ne olur sonraki videoları görürsünüz zaten. Siz onu izlediğinizde diğeri de gelmiş olur. Ben de hemen birazcık daha kırayım. Gelişip geliyorum hadi. Abone olun, görürsünüz. Görüşürüz.